Merhaba terazi ve özellikle yükselen burcu terazi olanlar. Ee, Ağustos ayına başlıyoruz. Ağustos ayı biraz değişken bir ay olacak. Aya güzel başlıyoruz. Öncelikle bir Ağustos tarihinde yönetici gezegeniniz Venüs'ün Uranüs'le bir üçgen açısı olacak ve Güneş'in Satürn'le bir üçgen açısı olacak. Ee, bunlar çok güzel görünümler. Oldukça destekleyici. Yönetici gezegeninizin Uranüs'le yapacağı açı özellikle ortak kaynaklarla alakalı sürpriz gelişmeler getirebilir size. Eşten veya aileden gelecek olan bir para ya da bir kredi durumunun onaylanması ya da bir miras davası söz konusu olabilir. Beklenmedik bir şekilde güzel bir gelişme söz konusu olacak parayla ilgili. Bunun dışında Güneş'in Satürn'le yapacağı açılar yakın çevreniz, iletişiminiz ve kısa seyahatlerinizle alakalı oldukça destekleyici. Yakın çevrenizden veya kardeşlerinizden destek almanız gereken bir takım konular varsa bunları gündeme getirip e, destek ricasında bulunabilirsiniz. Yardım göreceksiniz. Ya da işte e, arayı düzeltmeniz gereken yakın arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz varsa bir adım atabilirsiniz. E, oldukça şanslı ve destekleyici bir hafta olacak. Ayın ilk haftası, ilk günleri. Sonrasında iki Ağustos tarihinde e, bir yeni ay gerçekleşecek. Bu da Aslan Burcu'nda gerçekleşecek. on birinci evinizde. Yeni bir projeye dahil olabilirsiniz. E, hayatınıza yeni insanlar dahil olabilir. Ve bir organizasyon düzenleyebilirsiniz. Siz de düzenleyebilirsiniz ya da halihazırdaki bir organizasyona katılabilirsiniz. Yeni bir organizasyon, kalabalık bir durum e, söz konusu gibi gözüküyor. Bunun dışında ayın on üçünden itibaren gökyüzü biraz karışık. Satürn geriliyordu, ileri hareketine başlayacak. Ee, sonra Mars'la birleşecek falan gibi böyle bir takım durumlar var. Bu süreçte ruhsal olarak biraz sıkıntılı hissedebilirsiniz kendinizi. Hepimiz öyle hissedeceğiz çünkü. Ülkesel olarak da değişken durumlar söz konusu olabilir. Ee, bunun dışında eğitim, iletişim veya yakın çevrenizle alakalı konularda Mart ayından beri beklediğiniz e, ya da işte yaşanan, gündemde olan bazı konular varsa on üç Ağustos'la yirmi yirmi beş Ağustos arasında bu konularda böyle minik bir e, can sıkıntısı, bir e, engellenmişlik, kısıtlanmışlık hissi söz konusu olabilir. Ya da aile büyükleriyle bir takım tartışmalar, biraz böyle bir e, birbirinizi ifade edememe ya da anlayamama gibi durumlar söz konusu olabilir. Sözlerinize dikkat etmenizde fayda var o dönemde. Ve Kova burcunda bir ay tutulması var on sekiz Ağustos tarihinde. Ee, ay tutulmaları biliyorsunuz on dolunay gücünde oldukça yoğun enerjilere sahipler. Bu e, ay tutulması da beşinci evinizde gerçekleşecek. Eğer varsa çocuklarınızla alakalı bir sonuç alabilirsiniz. Bir bitiş Bir netice söz konusu olabilir çocuklarla alakalı bir konuda ve e, aşkla alakalı, flörtle alakalı ya da eğlenceli durumlarla alakalı, yeteneklerinizle alakalı konularda bazı sonuçlar alabilirsiniz. Örneğin tasarımcısınızdır, uzun zamandır üzerinde e, çalıştığınız bir projeniz nihayet biter veya işte o biten projenin sonucunu görürsünüz. Belki parasını alırsınız, bilemiyorum. Yani netice itibariyle bir bitiş, bir sonlanma durumu da söz konusu olacak. Ayın güzel görünümlerinden biri yirmi iki Ağustos'ta gerçekleşecek Merkür-Jüpiter kavuşumu olacak. Bu on ikinci evinizde gerçekleşeceği için sizi biraz böyle zihinsel olarak yorabilir. Yoğun bir zihin söz konusu ama resmi işlerinizi çok kolay halledebileceğiniz bir zaman dilimi aynı zamanda. Ve Venüs Terazi burcuna, yani e, burcunuza geçiş yapacak yönetici gezegeniniz Venüs otuz Ağustos tarihinde. Bu tarihten itibaren dış görünüşünüzde biraz değişiklik yapmak, imaj değişikliği gibi bir takım durumlar söz konusu. Bayansanız saç boyatmak, e, işte belki diyete başlamak, alışveriş yapıp biraz gardırobunuzu değiştirmek gibi bir takım durumlar söz konusu olabilecek. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Ama otuz Ağustos tarihinde Merkür gerilemeye başlayacak. yirmi iki Eylül tarihine kadar Merkür Başak Burcu'nda gerileyecek. Bu da on ikinci evinizde. Sürekli geçmiş konularda bazı problemlerle karşılaşabilirsiniz. Üzerinizde anlayamadığınız bir atalet, bir isteksizlik olabilir. Yine yoğun bir zihin e, olacak. Biraz dağılabilirsiniz. Dalgınlık çok fazla olacak. Ve <clears throat> kararsızlık yaşadığınız bir süreç olacak bu süreç. Fazlasıyla kararsızlık yaşadığınız ve <clears throat> hani birilerine onayına sunmak yerine bir şeyleri kendi içinizde çözmeye çalışacaksınız ama bence konuşun, ifade edin ve rahatlayın derim. yirmi iki Eylül tarihine kadar aynı zamanda herhangi bir yeni adımda bulunmamanızda da fayda var. Özellikle resmi konularda bir şeye imza atmak, yeni bir girişimde bulunmak gibi durumlara girmemekte fayda var diye değerlendiriyorum. Bu ay genel olarak bu şekilde sizin için. Ee, aslında ayın ortalarında böyle biraz huzursuzluk yaşayacağız. Onları saymazsak ay başı ve ay sonu hiç de fena gözükmüyor. Umuyorum çok güzel bir ay geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.